Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Efendim oldukça kritik bir günde yaşandı bu patlama Diyarbakır'daki HDP mitinginde. Nasıl bir anlamı vardır? Nasıl yorumlayacaksınız?
Öncelikle hayatını kaybeden iki yurttaşımızın ailesine başsağlığı diliyorum. Yüzün üzerinde yurttaşımız yaralandı. Onların bir an önce iyileşmelerini diliyoruz. Bu büyük bir kışkırtma. Yani bu patlamalar çok büyük bir kışkırtma. Kime hedef alan? Doğrudan doğruya Kürt yurttaşlarımızı kışkırtmak için yapılmış patlamalar. O kadar açık ki her şey çok açık. Ve bu seçim sonrası Türkiye'nin manzaralarının ilk işareti. Henry Barkey, o Amerikalı, birkaç gün önce konuştu. Diyor ki seçimden sonra Türkiye'nin her düzleminde, her alanında istikrarsızlıklar, karışıklıklar olacak. Türkiye çok derin bir ekonomik krize girdi. Bu ekonomik krizden Amerika AKP yönetimiyle çıkma şansına sahip değil. Onu çok iyi görüyor. Yani AKP ile artık Türkiye'yi yönetemiyorlar. Ben şimdi duvarların önünden geçiyordum. AKP'nin seçim sloganları var. Büyük karar istikrar diyor. İstikrar iddiasıyla ortaya çıkan AKP yönetiminde alanlarda toplanan insanların arasında bombalar patlıyor ve yüzlerce insan yaralanıyor. Yüzün üzerinde insan yaralanıyor. Bu nasıl bir istikrar? AKP'nin bu devleti yönetemediğini, barışı, huzuru, güvenliği sağlayamadığını gösteren çok açık bir olay. Burada büyük bir kışkırtma var ve kışkırtmanın hedefi Kürt yurttaşlarımız, yani onları ayaklanmaya, harekete iten bir patlama olduğu çok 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 açık. Bu aynı zamanda önümüzdeki dönem Türkiye'de denetimi sağlayamayacağı belli olan Amerika'nın yeni iktidar arayışlarını da gösteren bir olay. AKP-CHP hükümeti planladılar. Kucaklarında da HDP olacak, PKK olacak. Fakat AKP-CHP hükümetiyle de Türkiye'yi kontrol edip edemeyecekleri belli değil. Çünkü çok sert ekonomik problemler geliyor. Çok çok sert, şiddetli bir krizin içine girmiş bulunuyor Türkiye. Bankalar göreceğiz 8 Haziran'dan sonra büyük açıklar veriyorlar. Bazıları iflas tehlikesiyle karşı karşıya, alacaklarını toplayamıyorlar. Doların fiyatı bu yılın sonuna 3,5 liraya kadar çıkabilir. Öyle bir eğilim gösteriyor. İthalatta daralmalar olacak, işten atmalar olacak. Zaten işçi sınıfında da hareketler başladı. Bursa, Ankara, İzmir, her yerde İzmit işçi hareketleri başladı. Yani Türkiye'nin önünde iki seçenek gözüküyor. Biri halka Halkı ezen zorba devlet, yani bu ekonomik krizden bir zorba devletle çıkmayı hakim güçler planlıyor. Diğeri de Vatan Partisi'nin şeyidir, seçim baş sloganıdır. Halka dayanan güçlü devlet. Yani önümüzde kaçınılmaz olarak disiplin olacak. Böyle lay lay lom da geçilebilecek bir dönem değil. Derin bir ekonomik kriz var. Bu siyasi krizleri de getirecek. Şu anda sistem, bu bozuk düzen seçeneksiz gözüküyor. Çözüm üretemiyor. Öyle hale geldiler ki PKK'ya bel bağladı. Bakın sistemin bugün en gözde, en sevgili partisi PKK oldu. Bütün basın, yayın, televizyonlar, büyük patronlar televizyonların ve gazetelerin PKK'yı destekliyor. Şimdi sistem PKK'ya muhtaç hale geldiyse siz de bu sistemin geleceğini siz artık değerlendirin. O bakımdan Türkiye'nin önünde hem büyük istikrarsızlıklar, karışıklıklar var, hem de buradan çıkış için büyük bir karar var. Büyük bir karara gidiyor Türkiye. Bu istikrarsızlıklardan büyük bir kararla halka dayanan güçlü bir devletle çıkacak. Türkiye'ye barış getirecek, üretim ekonomisine geçecek, vatanı bütünleştirecek ve komşularıyla işbirliği yapacak bir güçlü devlet. Güçlü devlet olmadan olmaz. O güçlü devletin de halka dayanması lazım. Biz bunu savunuyoruz. Tek çözüm budur. Diğer sistemin çözümü zorba devlettir. Bu kışkırtmalarda zorba devleti davet eden kışkırtmalardır. Ve Kürdümüzü kışkırtıyorlar istikrarsızlık için. Bunun kimin Kürdü kışkırttığı da belli. Orta Doğu projesini yapan Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da kaybetti. Son çare ikinci bir İsrail kurmak için Kürt yurttaşlarımızı kışkırtıyor ve Türkiye'de bir karışıklık yaratmak istiyor. Buna karşı milletçe birleşmemiz lazım. Milletçe huzur sağlamamız, barış sağlamamız, bir Türkiye cephesi kurmamız lazım. Teröre geçit vermiyoruz, vermememiz lazım. Bazı enteresan yorumlar televizyonlarda çıktı. Kimisi diyor ki efendim bunu hükümet seçimi önlemek için yaptı. Bunun seçimi önlemekle ilgisi yok. Yani seçim 2 gün sonra olacak. Hükümetin de seçimi önleme diye bir politikası yok. Bunlar bir takım çevrelerden uyduruluyor. Bu Diyarbakır'da bomba patlatma eylemini ne hükümet yapar, ne polis yapar, ne asker yapar. Hiçbirinin menfaatine değil bu eylemler. Bu bombaların Türkiye'yi istikrarsızlığa götürmek isteyen küresel güç, yani Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapıldığını söyleyebiliriz. Çünkü onun çıkarına, onun istikrarsızlık politikasının hizmetinde olan ve onun Türkiye'de bir zorba devlet kurma planına hizmet eden patlamalar olarak değerlendirebiliriz.
Sayın Perinçek, kışkırtmalar olduğunu söylediniz bugünkü olayların ana noktasının
Büyük bir kışkırtma bu, yani basit değil, çok büyük bir kışkırtma. Yani büyük bir kitlenin toplandığı mitinge bomba koymak ve yüzün üzerinde insanın yaralanmasına, iki yurttaşımızın ölümüne sebebiyet vermek çok büyük bir kışkırtma. Yani bunu çok iyi görmemiz lazım.
Evet, peki bu kışkırtmalara karşı yurttaşlarımıza nasıl bir çağrınız olacak? Tavır nasıl alınmalıdır?
Yani yurttaşlarımıza değil, Türkiye'nin bütün siyasal partilerine, bütün örgütlerine, derneklerine, aynı zamanda yurttaşlarımıza yapacağımız çağrı bu büyük kışkırtmaya karşı bir Türkiye cephesi yaratmak, Türkiye'nin bağımsızlığı için, başı dik yaşaması için ve güçlü bir devlet için. Devlet otoritesi olmadığı zaman bu tür olaylar olur. Bakın Güneydoğu'da ne oluyor? Yol kesiyor PKK. Dükkanları şey yapıyor, kepenk kapattırıyor. Yok o dükkan yaktı. Geçen Eylül-Ekim aylarında gördük. Haraç topluyor vesaire. Yani devlet oralarda otoritesi gözükmüyor. O zaman devletin olmadığı yerde bu bombalar da patlar. Onun için barış ve huzuru sağlayacak, güvenliği sağlayacak bir devlet şarttır. Bunu tesis etmemiz lazım ve Hakkari'den Edirne'ye o devletin halka dayanan otoritesini inşa etmemiz lazım. En önemli yapılacak iş budur. Halka dayanan güçlü devlet. Hakkari'den Edirne'ye kadar halka dayanan, barışı sağlayan, huzuru sağlayan, kimsenin çarşıları yakmasına izin vermeyen, bomba, mayın patlatmasına kesinlikle engel olan halka dayanan güçlü devlet. Türk bayrağının olduğu yerde huzur sağlanır. Bakın Güneydoğu'da işte Yüksekova'daydık. Türk bayrağını açmayın diyor oradaki emniyet. Türk bayrağı açmayın diyor. Türk bayrağından korkarsanız bombalar da patlar, mayınlar da patlar. Türk bayrağının olduğu yerde huzur, asayiş, güvenlik sağlanabilir. Onun için devlet otoritesinin bütün Türkiye'de kurulması lazım. Ama halka dayanan bir devlet. Halka dayanan ve halkın can ve mal güvenliğini sağlayan bir devlet.
Evet, Sayın Perinçek, çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Çok sağ olun. Bütün yurttaşlarımıza yaralanan iyileşmelerini dinliyoruz ve tekrar başsağlığı diliyoruz kaybettiğimiz iki yurttaşımızın ailesi.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.